Merhabalar dostlar, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş seans biter bitmez son günlerin yıldız dört tane hissesi, bakın arkadaşlar yıldız olan oldukça sert hareketler, özellikle yukarı yönlü sert hareketler yapan hisselerine dört tane hissesine tedbir kararı geldi. iki tanesine arkadaşlar nispeten biraz daha ağır kararlar, onu da söyleyelim. Şimdi hemen bakalım ilk ikiye, ilk ikide neler varmış hemen şöyle bakalım. A D S ve Çelha arkadaşlar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor. yirmi beş Temmuz'da yirmi iki Ağustos arasında. Bunu söyleyelim. Bakın açığa satış arkadaşlar zaten fiilen yasak. Ne zamana kadar yasak? yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beşe kadar bütün hisselere yasak arkadaşlar. Ee, tabii ki e, kredi işlemleri de yasaklama, ekstradan bir yasaklama geldi. Bakalım diğer hisselerimize. Bu da yine yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş saat on sekiz otuz yedide geldi. Burada da baktığımız zaman İzinvest ve Sönmez Pamuklu arkadaşlar. Bakın bunlar da ikisi de tavan tavan giden hisseler. Özellikle Sönmez Pamuklu arkadaşlar son beş altı günün bayağı bir e, ne diyelim arkadaşlar yukarı yönlü e, hisselerinden, sağlam hissesi demeyelim ama çünkü te, piyasa öncesi işlem pazarının işlem görüyor yanlış hatırlamıyorsam, ama sert hareketler yapan hisse. Ne tedbiri geldi? Emir paket tedbiri geldi arkadaşlar. Emir paket tedbirinde neler var? Piyasa emri ve piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması. Yani herhangi bir şekilde emir verirseniz arkadaşlar geçmiş olsun, emiri iptal edemiyorsunuz. Eğer kötüleştirmeye çalışıyorsanız kötüleştiremiyorsunuz, sadece iyileştirebiliyorsunuz. Onu söyleyelim. Emir toplama bilgi yayının kısıtlanmasını kapsıyor. Daha önce var olan bu hissedeki açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirlerine ilaveten emir paketi tedbirde arkadaşlar bu süre boyunca devam edecek. Ne zamana kadar? yirmi beş Temmuz'da yirmi iki Ağustos arasında. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye de olursanız çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.